Arkadaşlar, bu derste de çıkış yapmayı öğreneceğiz. Mevcut kullanıcıdan çıkış yapmayı. Biz alt menüyü tasarlamıştık uygulamamızda. Şimdi üst menüyü tasarlayacağız. Yani açılır bir menü yapacağız. Sağ üst köşeden. Alt menüyü nasıl tasarladıysak üst menüyü de aynı şekilde tasarlıyoruz. Bakın, burada daha önce tasarladığımız menü, bottom menü. Tek fark şu. Çağırırken kimini alta çağırıyoruz, kimini üste çağırıyoruz. Ama tasarım aynı. Hiçbir değişiklik yok. Bunun bir kopyasını alacağız. Tekrar kendi içine yapıştıracağız. Üst, üst menü diyelim burada. Bunda ikona ihtiyacımız olmadığı için ikonları sileceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Title kısmına yazalım. Profilim. Buradan kendi profilinize yönlendirsin sizi. Buradan ayarlar. Buradan da çıkış. Bu kadar. Alt yani üst menümüzü de tasarladık. Sadece bunu çağırmaya geldi iş. Bunu yine ana sayfa üzerinden çağıracağız. Bakın, bottom menüyü burada çağırdık. Şimdi bunun üzerine gelelim. Üst menüyü çağıralım. Şimdi diyeceğiz ki on create options menu get menu inflater komutunu çağırdık. Res klasörü altında menü içinde üst menü true yapıyoruz. Return true. On options item selected çağırıyoruz. Bakın, on navigation item'de yönlendirmeyi nasıl yaptıysak bu da aynı olduğu için biri altta çıkıyor, biri üstte. True. Bunu aşağıya alalım. Bu ikisi arasına buraya return true yaptık. Bu ikisi arasına şuradakini kopyalayacağız. Süslü parantez kapattık, açtık. Şimdi bak, burada yaptığımız yöntemle aynı yöntem. Alt menüye nasıl işlem yaptıysak Üst menüye de aynı işlemi yapacağız. Yani çağırırken şimdi alt şimdi üst menüye gelelim. Bunların I D'lerini değiştirelim. Profil, ayar, çıkış, profil. Bunun kopyasını alacağız. iki, üç. Profil, ayarlar, çıkış, ayarlar, ayar, çıkış. Toolbar'ı e, göstermeye geldi. Buraya toolbar yazıyoruz. Toolbar eşittir I D. Toolbar'ımızın adı yine toolbar. Nokta toolbar. Ben burada böyle bir hata çıkarsa eğer toolbar'ı yüklerken Android X yazanı seçin. Bak. İki tane çıkıyor bakın. Şunu seçin. Burası düzelecek. Şimdi biz üst toolbar menümüzü, açılır menüsünü çağırdık. Bu da otomatik geliyor zaten. Promosyon gibi düşünün. Geri tuşu. Bunu geri tuşunu burada aktif etmeden çalışmayacaktır. Ana sayfada geri tuşunu kullanmak demek komple uygulamadan çıkmak anlamına gelir. Bu, bu sebeple ana sayfa üzerinde geri tuşunu kullanmamalısınız. Çünkü zaten ana sayfa içinde açılıyor tüm sayfalar. Her şey ana sayfa içinde açılıyor. Şimdi biz burada yazdığımız şu toolbar'ı yerini belirttik. Dedik ki toolbar'ımız bu. Çünkü toolbar'ı bir kere tanıttığınızda istediğiniz sayfada çağırabilirsiniz. Sonra dedik ki toolbar'ımızı getir. Yeri burada getir.
Toolbar'ımızın üzerindeki yazıyı getir. Biz bunu istediğimiz gibi yazabiliriz. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bakın onu <clears throat> sildiğimizde chat uygulamam yazıyor yukarıda. Bu ilk açılış yazısı. Bu sebeple bunu çağıralım ki yukarısı boş kalsın. Yani hiçbir şey yazmasın. Yukarıyı biraz daha genişletelim. elli beş yapalım. Daha geniş, daha güzel duracak. Şimdi açılır menümüz çalışmıyor. Çünkü bunlarla ilgili bir atama, yönlendirme yapmadık. Şu navigasyonumuzu bir gizleyelim biz. Buraya nav yazın. İkon, navigasyon ikon diye çıkacak. Transparan derseniz otomatik saydamlaşacak ve görünmez hale gelecek. Şimdi açtığımızda navigasyonumuz görünmeyecek. Şey, burada geri tuşuna ihtiyacımız yok. Biz şurayı bir kapatalım. Burayı kapatalım ki navigasyonun geri tuşunun üzerine gelsin burası. Açtığımız toolbar'ı da kapattığımız için buradan sileceğiz fazlalığını. Böyle daha iyi oldu. Böyle daha iyi oldu. Şimdi ana sayfamıza tanıttıktan sonra bunlara yönlendirme yapalım. Intent ile yapıyorduk. Intent intent eşittir new intent intent. Şimdi bu hangi sayfadan nereye? Ana sayfadan this, yani bu sayfadan virgül profilime, benim profilime yönlendirecek. Şimdi benim profilim var mı burada? Profilim activity'yi açmışız bakın. Profilim activity'ye yönlendirsin. Daha sonra profilimizin içini dolduracağız. Bunu bir kopya, bunu başlatmamız lazım tabi. Start activity intent intent yazan. Çalıştıracağımız komut da bu. Bakın atadığımız yol buna atandı. Bunu da çalıştır dedik. Kopyasını aldık. Ayarlarımla ilgili bir sayfa açacağız. Bizi ona yönlendirecek. Şurada chat uygulamama sağ tıklayalım. Sağ tıklayalım. Activity, boş activity. Ayarlarım. Ayar, ayarlar diyelim. Bizi ayarlar sayfamıza yönlendirecek. Kapatalım bunu. Ayarlar. Bunun bir kopyasını daha alalım. Pardon, almayalım. Şimdi buradan çıkış için Firebase auth get instance sign out komutunu kullandığımızda biz otomatik kullanıcı girişinden çıkış yapacağız. Bakın bu komut bu komut sayesinde açılıyor.
Üst açılır menüyü bununla çağırıyoruz. Şununla komple toolbar'ı çağırıyoruz. Bu da bu açılır menüye verdiğimiz görevler kısmı. Yani o görevleri de buradan veriyoruz. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bizi profilimize yönlendirsin. Şimdi bakın, profilimize yönlendirdiğinde biz ee, şeyden çıktık. Bu bir fragment değil, bu başka bir activity. Ayarlar sayfamızda başka bir activity. Bu da bir fragment değil. Çıkış yaptığımızda ise bizi yönlendireceği bir sayfa belirtmedik biz. Şimdi onu belirteceğiz. Şunun kopyasını alalım. Diyelim ki giriş sayfasına bizi yönlendirsin. Giriş aktiviteye. Şimdi bakın, çıkış yaptığımızda, hatta şu an ben buradan giriş tuşuna bastığımda beni hiçbir şeye yönlendirmeyecek. Böyle bir hata alacağız. Çünkü kullanıcı yok aktif. Giriş aktiviteyi açtık. Biz şimdi bunu buradan alacağız. Bunun giriş aktiviteyle bilgisi yok. Şimdi bizim ana sayfamız neresi? Önce onu bulalım. Bakın. Activity main. Biz bunu, yani otomatik girişi buraya ekleyeceğiz. Activity main sayfasına. Şuraya diyeceğiz ki oradan kopyasını aldık. Tabii şuraya bir giriş yetkisi oluşturacağız. Private boşluk Firebase user and Firebase auth get instance get current user. Bakın, diyoruz ki eğer kullanıcı girişi boş değilse doğrudan giriş yap. Nereden? Main activity'den Main activity'den ana sayfaya bizi yönlendir ve geri tuşuna bastığımızda geri gitme. Geçmişi sil diyoruz. Çalıştırıyoruz. Kayıtlı kullanıcı kimdi mesela? Salim diye bir kullanıcı vardı. Şifremiz giriş yap dedik. Giriş yaptı. Şimdi çıkış yap diyene kadar biz e, bu uygulamayı yenilediğimizde otomatikman giriş yapacak. Bakın, direkt giriş yapacak. Çıkış yap dediğimizde bizi tekrar giriş yapma sayfasına yönlendirecek ve tekrar otomatik yenilediğimizde dahi girmeyecek. Mecburen tekrar kullanıcı adı parolayı girmek zorundayız.
Çünkü çıkış yaptık. Burada verdiğimiz komut da şu. Eğer mevcut kullanıcı aktif ise sistem üzerinde otomatik gir. Bu aktif olmadığını gördüğü için girmeyecek dolayısıyla. Yani çıkış yaptıysak. Ne yaptık? Bir daha inceleyelim. Toolbar'ımızı buraya çağırdık. Üst açılır menümüzün ee, şu üç nokta kısmını çağırdık. Yani açılır menüyü çağırdık. Açılır menünün işlemlerini çağırdık. Dedik ki profile tıklayınca profile, ayara tıklayınca ayarlar sayfasına, çıkış yap deyince de çıkış sayfasına bizi yönlendir dedik. Ve sonra ne yaptık? Giriş aktivitedeki bunu aldık buradan, sildik. Bunu main activity'ye getirdik. Otomatik giriş yapsın diye. Üst menünüzü istediğiniz gibi çoğaltabilirsiniz. Ayarlar vesaire vesaire. Bunun altına tek yapmanız gereken bir kopyasını alıp farklı bir I D verip farklı bir isim yazmak. Yazdıktan sonra ana sayfaya geleceksiniz. Şunu kopyalayacaksınız. Şuraya kadar. Açılır parant-, süslü parantezden kapanan süslü paranteze kadar kopyalayacaksınız. Dilerseniz yönlendirme yapın. Yönlendirme yapmayacaksanız silin buradaki komutu. Artık ne yapacaksanız şu iki süslü parantez altına I D'sini tanıttıktan sonra yazacaksınız. Yapmanız gereken bu. Bir sonraki derste görüşmek üzere.